Önce A kümesinin elemanlarını yazalım. A kümesinin elemanları eksi 1'den büyük, 10'dan küçük eşit olan tam sayılardır. Bu sayılar 0'dan başlayıp 10'a kadar giden tam sayılar olacaktır. Şimdi de beta bağıntısını yazalım. Beta bağıntısının ikilileri 2x eksi y eşittir 3 şartını sağlamaktadır. Buradaki eksi y sağ tarafa atıldığında 2x eşittir 3 artı y olacaktır. 2x, x'in değeri ne olursa olsun çift bir sayı olacağından 3 ile tek bir sayı toplandığında sonucun çift yapacağını bildiğimize göre y sayısının mutlaka tek olması gerekir. Yani y sayısı A kümesinden olacağına göre alacağı değerler 1, 3, 5, 7 ya da 9'dur. Örneğin y eşittir 1 için 2x eşittir 4, x eşittir 2 olarak bulunur. Beta'nın elemanlarından biri 2'ye 1 ikilisi demektir. Bu şekilde devam edildiğinde y'nin 5 farklı değeri olduğundan beta için 5 tane ikili bulunacak. Yani beta'nın eleman sayısı 5 olacaktır. Cevap E seçeneğidir.